Herkese merhaba. Hadi Temmuz kataloğunu beraber tanıyalım. Çocuklar için saç açıcı özelliği, saçlarını düzleştirip fön çekenler için ısıya karşı koruma, saç şekillendirici ve çok güzel kokusu olan sinsi krem, aloe vera özüyle ayak kremlerin ayaklara çok güzel bakımı yapan ayak kremi ikisi set fiyatıyla, karabiber ve yeşil limon özelliğiyle içeriğiyle tıraş sonrası çok iyi ferahlık veren kolonya, 48 saat ter kokusunu önleyen rolon bu ay erkek setiyle indirimde. Parfümlerde dikkat etmeniz gereken şey ten rengidir. Beyaz tenli insanlara çiçeksi kokular yakışırken esmer tenli kadınlara oryantal kokular yakışır. Bembeyaz tenli bayanlara çok yakışan Eclat Femme Weekend bu ay her 50 liralık alışverişe sadece 60 lira. Hem esmerin hem de beyaz tenlinin kullandığına şahit olduğum bir parfüm yaz aylarına uygun sıcak teklifte olup her 50 liralık alışverişe sadece 60 lira olan Eclat Home Sport. Antibakteriyel özelliğiyle ahududu, aloe vera ve Hindistan cevizi içeriğiyle sabunlarımız bu ay indirimde. Bu aralar en çok kullanılan ürünlerdir sabunlar. 2 hafta içerisinde diş tonunu bir ton açan, 6 saate kadar ferah nefes sağlayan diş macunu, dili bile temizlemeye yardımcı özelliğiyle diş fırçaları bu ay indirimde. Ayak kokusunu gideren, ayakların kokmasını önleyen, ister ayağa ister ayakkabıya sıkılan ayak spreyi, özellikle çalışan insanların yorgunluk hissini anında hafifleten, canlandıran ayak kremi. Bal mumu ve 4E vitamini ile yıpranan ayaklara çok iyi gelen ayak maskesi bir üyemin babası kullanmıştı, çok memnun kaldı. Papatya ve avokado özlü şampuan, buğday ve Hindistan cevizi yağı özlü büyük boy şampuan bu ay indirimde, özellikle kuru saçlar için önerebilirsiniz. Nane ferahlığıyla normal ve karma ciltler için gece gündüz kremiyle göz altı morluğunu, halkalarını, şişliğini azaltan göz kremi. Lütfen temizleme jeli tonik olmadan gece gündüz kremi önermeyelim. Temizleme jeli tonik gözenekleri açarken gece gündüz kreminin daha iyi nüfus etmesini sağlar. Bu aynı evi silip süpürmeden halı açmaya benzer. Temizleme jeli tonik almadan gece gündüz kremi kullanmak tabii ki faydasını görecektir ama %100 fayda için tam seri önerelim. Yaz aylarının vazgeçilmezi güneş kremi 30 faktör ile 50 faktör demek. 30 faktör 3 saat korurken 50 faktör 5 saat korur. Bu çocukların cildine göre uyarlanmıştır. Aydınlık verirken güneşten koruyan güneş kremi, 5 saat güneşten koruyan güneş kremi Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında kullanılabilecek bir güneş kremi. Bu da sprey şeklinde oluşu kullanım açısından daha rahat. Likit aydınlatıcı makyaj ürünlerimize geçiyoruz. Cam şişesiyle 30 saate kadar kalıcı, güneşten 3 saat koruyan, suya dayanıklı ve tere dayanıklı tabii ki fondötenimiz bu ay çok uygun fiyatta. Bir sürüşte koyu leke, koyu halka görünümünü, göz altındaki morluğu kapatan kapatıcı.
Dudak parlatıcısı ama bir özelliği yapışmıyor. Bazıları yapışıyor ve çok itici görünüyor. Bunda yapışmayan bir özellik var. A'dan Z'ye dudakların çatlamasını önleyen, hafif renk veren ve A'dan Z'ye bakım yapan dudak balmı. Özellikle esmer bayanlara çok yakışan ağır koku Amber Elixir. Herkesin, özellikle kullanan bayanların vazgeçilmediği bir koku. Ağır bir kokusu vardır. Vücut kremi ile birlikte kullanıldığında kalıcılığı artar. Eğer bu parfümünü almazsa bile vücut kremini muhakkak aldıralım. Yeni ürünlerimiz bebek ürünleri %95 doğal içerikte. Göz yakmayan formülüyle bebeğinizin narin saçlarını temizleyip besler, cildini rahatlatır, yumuşaklık sağlar. Yeni doğanlar için ağza kaçsa bile zarar vermeyen, sabun içermeyen ve paraben içermeyen ürünlerimiz. Vücut yağı çok güzel bir özelliği de anneler de kullanabilir ve doğum izlerinin görünümünü iyileştirmeye yardımcı olur. Tabii ki her bebeğimiz için yağ muhakkak kullanıyoruz. Arkadaşlar yeni doğan bebekler için anneler eczanelerden alıyor bu ürünleri. Lütfen o kadar çok önerelim ki bizden alıp memnun kalacaklarından adım gibi eminim. Çok amaçlı krem, kuruyan ciltler için özellikle çok iyi olan bir krem. Bebek çantası için ideal, göz bölgesine uygulamaktan tabii ki kaçınıyoruz. Bebeğimiz pişik olmadan önce pişik olmasını önleyen krem ve temizleme sütü, özellikle bez bölgesi için cildi kurutmadan, tahriş etmeden temizleyen temizleme sütü. Ben avokado yağıyla Hindistan cevizi yağını karıştırıp kullanıyorum. Saçlarım öyle güzel parlıyor ki ve benim eski saçlarımı bilen herkes saçlarımın güzelleştiğini fark ediyor. Bu ay tatlı badem yağımız da var. Üçünü karıştırıp kullanacağım. Gerçekten kullandığımda ben bütün gece bırakıyorum ya da sabah sürüp akşam yıkıyorum. Ertesi gün bir sonraki güne kadar saçlarına ne sürmüşsün çok parlak görünüyor diye dönüşler alıyorum. Kesinlikle vücut yağı için, vücut yağı olarak da kullanılır arkadaşlar ama benim gibi saçlarına önem veren insanlara haftada bir kullanmak şartıyla bu yağları önerirseniz bunun kokusu muhteşem. Çok memnun kalacaklardır. Avokado, muz ve mango özlü tek kullanımlık saç bakım maskeleri. Ter kokusunu önleyen, pişikleri önleyen, rolon ve parfüm kullanmayı sevmiyorum. Özellikle yaşlı insanların kullanabileceği pişikleri önleyen vücut pudrası. Benim gibi Hindistan cevizi kokusunu seven insanlara Hindistan cevizi özlü duş jelini önerebilirsiniz. Biliyorsunuz çay ağacı yağı kepeği ve saç dökülmesini önlüyor. Bu ay çok yeni bir ürünümüz var. Çok sevindim bu ürüne. Çay ağacı yağı özlü şampuan. Hem kepeği önlüyor hem saç dökülmesini önleyeceğine inandığım bir ürün.
Duştan yeni çıkmış hissi ekstra ferahlık veren, koltuk altı rengini açan, elbiselerde leke bırakmayan 72 saate kadar koruma sağlayan rolonlarımız bu ay indirimde. Saç dökülmesini önleyen seri, ben bunun üçünü kullandım. Bir ara saçlarım dökülmeye başlamıştı. Üçü kullanılırsa daha çok faydalı olur. Şampuan tabii ki de işe yarar ama tonik ve güçlendirici kremle daha çok işe yarar. Kullanan arkadaşlar saçlarının döküldüğünü bizzat söyleyip her ay ne zaman indirime girerse alan müşterilerimiz var. Kötü hava koşullarına karşı saçları yıpranan kişilere bu seriyi önerebilirsiniz. Saçlarına şekil verdikten sonra ışıltı vermek isteyen insanlara saç spreyi, fön ve düzleştirici kullanan insanlara ısıya karşı saçlarını koruyacak olan sprey, şekillendirici saç köpüğü ve şekillendirici saç spreyi erkekler için de önerebilirsiniz. Ciltleri hassas olan kişilere, erkeklere tıraş köpüğü, aloe vera içeriğiyle yatıştırıcı özelliği var. Balm ve sabun bu ay indirimde. İnce çizgi görünümünü azaltan, 5 kat daha aydın bir cilt, anında daha genç bir görünüm veren Giordani Lux'ün markası fondötenimiz bu ay indirimde. Porselen olanı hangi ten rengini önerirseniz önerin uyacaktır. O yüzden ten rengine takılmak istemiyorsanız porselen olanı sizden isteyen kişilere önerebilirsiniz. Suya dayanıklı, kirpikleri tek tek ayıran, uzatan, kıvıran, hacim veren Giordani Lux'ün markası maskara bu ay yine indirimde. Argan yağı içeriğiyle daha genç bir görünüm, dudakları nemlendirme ve yoğun renkler, kremsi bir bitiş sağlamasına rağmen mat bir görünüm verir. Kapatıcı özelliğiyle fondöten, SPF 20 özelliğiyle güneş kremi, cildi nemlendirme özelliğiyle nemlendirici krem, gözenek görünümünü düzeltmesi göreviyle çok güzel, çok amaçlı CC krem kullanan her insan fiyatına takılmadan kullanmaya devam etti. Ciltte doğal durmasını istediğiniz bir pudra olsun ister misiniz? Bu pudra kesinlikle böyle bir özelliğe sahip. Yıllardır kullanırım. Biliyorsunuz makyajda pudra çok önemli. Yapay bir şekilde durunca çok çirkin <laughs> görünüyor açıkçası. Ciltte doğal durmasını, cildin doğal makyajda görünmesini sağlayan pudra. 10 saat kalıcı kalem rujlarımız. Cam şişe, cam şişe olması çok kullanışını çok rahatlatıyor. Kullandığım ürünlerden son kez katalogda ve 2 saat güneş koruma faktörü var. Denize, havuza gidecek kişilere ya da terlemeye karşı suya dayanıklı maskara hacim veriyor, bakım yapıyor, kıvırıyor, ayrıştırıyor. Makyajda kaşlarına önem veren insanlara tarayan, sabitleyen, hacim veren kaş karamız. Çok amaçlı stick var, yeni bir ürünümüz. İster göz farı, ister bronzlaştırıcı, ister allık, ister aydınlatıcı olarak kullanabileceğiniz stick. 4 özellikli 50 lira sadece. Allık biliyorsunuz 20-30 liradan aşağı allığımız yok. Bu ürünü önererek bir kişinin makyaj malzemelerinden 4 ürünü tek bir üründe kullanmasını sağlayabilirsiniz. Kalıcı rujlarımız. Ojelerde en çok sevdiğim şey çabuk kuruması ve kalıcı olması. 60 saniye içerisinde kuruyan ojelerimiz var. Cilt tipine göre A'dan Z'ye krem, aydınlık bitiş kuru cilt, mat bitiş yağlı ciltler için, özellikle porselen olanı her cilde uyar. Ben bu ürünü çok seviyorum. Hem güneş koruması var aynı CC krem gibi, hem cildi nemlendiriyor, hem fondöten görevi görüyor, hem de gözenek görünümünü düzeltiyor. Bayağı bir hafif yapılı cilt, yani ciltte ağırlık görünmüyor, ağırlık hissetmiyorsunuz. A'dan Z'ye krem. BB krem güneş koruma, kapatıcı özelliğiyle fondöten görevi. Geçen ay yenilenip kataloğa girmesine rağmen geçen ay alan müşterilerimizin bir haftada sonuç aldığı kaş kirpik jeli, kaşları boş olanlara ya da kaşlarını gürleştirmek isteyenlere, alt kirpik ve üst kirpiği besleyerek bir hafta içerisinde fark yaratan kaş kirpik serumu bu ay yine indirimde. Bayılacağınız bir ürün, ben de aldım, kullanmaya başladım. İkinci gündür bugün. Bir bakalım bir hafta sonra neler olacak. Bunlar zevke dayalı. Parfümlerde ten rengine dikkat ediyoruz. Çiçeksi kokular beyaz tenliye yakışıyor. Beyaz tenliler için vücut losyonu ve duş jeli ile birlikte yeni bir parfümümüz indirimde. Bu da beyaz tenli, çiçeksi bir koku, menekşe özü var içerisinde. Portakal çiçeği sevenlere Giordani Gold Orijinal, Giordani Lux'ün markası. Oryantal kokular esmere yakışır. Mandalina içeriği var. Sardal ağacı. Vücut losyonuyla duş jeli yine indirimde. Oryantal koku yine esmer bayana yakışan. Şeker kokusu, beyaz çilek, beyaz çikolata kokusu esmer bayana çok yakışıyor. Bir ara ben de kullandım, kokusunu çok sevdim ama tenim beyaz olmadığı için bana çok yakışmadı. Beyaz tenliye ferah koku sevenlere önerebilirsiniz. Portakal çiçeği koku sevenlere ferah. Ben kullanıyorum, seviyorum. Çok ferah bir kokusu var. Bu da esmere çok yakışıyor çünkü bu da oryantal bir koku. Poses afrodizyak özelliği var. Çekici kılıyor kadını girdiğiniz ortama. Kendinizi fark ettireceğiniz bir koku. Kesinlikle size hangi parfümü sıkmışsınız diye soracaklardır. Vücut kremiyle birlikte indirimde. Sıcak teklifte olan Eclat Femme Weekend'in vücut kremi bu ay indirimde. Beraber kullanılırsa kalıcılığı artar. Erkeklerde dikkat etmeniz gereken şey, esmerlerde odunsu koku yakışırken beyaz tenlilere aromatik koku yakışır. The Elegant'ın diğer bir parfümü esmere çok yakışıyor. Odunsu koku esmere yakışıyor. Geçen ay çıktı 100 milim çok uygun fiyata, yine aynı fiyatta 50 lira. Odunsu koku yine esmere yakışıyor.
Daha ağır koku sevenlere, esmer olup daha ağır koku istiyorum, çok ağır koku sevenlere hem Giordani Goldman hem de Signature'u önerebilirsiniz. Çok kalıcı parfümlerdir. Aromatik kokular beyaz tenli erkeklere yakışır. Beyaz tenli erkekler için olan parfümlerimiz. Yine afrodizyak özelliği olan ağır koku seven erkeklere Possess parfüm indirimde. Çiçeksi bir koku beyaz tenli bayanlara yakışıyor. Portakal çiçeği var içerisinde. Gerçekten yaz, ilkbahar ve yaz aylarına çok yakışacak kokular var bunlar. Mr. Giordani beyaz tenli olup ağır koku istiyorum diyen insanlara önerebilirsiniz. Mucize ürünümüz Tender Care bu ay indirimde. Uçuk, yanık, pişik, morluk, kaş besleme, dirsek eti sertliği, basur, her türlü işe, tahriş olan cildi rahatlatma gibi özelliğe sahip mucize balmlarımız bu ay indirimde. Sivilcesi olan insanlara eksiksiz bu seriyi önerdiğinizde sivilcelerinden kurtulacağının garantisini veriyorum. Bu kişilerin önerdiğinizde lütfen kullanımı için benle iletişime geçin. Siyah noktaları temizleyen maske az önce kullandım. Cildimin ferahladığını, tazelendiğini hissettim. Mentollü içeriğiyle cildin oksijen almasını sağlıyor. Yepyeni maskelerimiz yüz maskesi. Nasıl kullanılıyor? Temizlenmiş cilde kullanımı anlatılmış burada ve fazla yağlı ciltler için rahatlatıcı maske olarak kullanabilirsiniz. Anlatımın başında dedim ki temizleme jeli tonik olmadan gece gündüz kremlerini önermeyelim. Arka sayfalarda onlar. Kuru ciltler için gece gündüz kremi, yağlı ciltler için gece gündüz kremi ve normal karma kataloğun başındaydı. Çok yağlı ciltler için kil maskesiyle çok kuru ciltler için de nemlendirici maske var. Haftada bir kullanılıyor. Göz altı morluğundan çok şikayetçi olanlara yüz bantları. Çok anlatıldı şirket tarafından, yine kullanabileceğim bir ürün, bugün kullanacağım. Genital bölge, koltuk altı, yüz kararmasında, vücudun herhangi bir kararmasına çok iyi gelip aydınlatan sabun. Yeni çıkmış lekeleri gideren, yüzü aydınlatan arındırıcı krem ve temizleme jeli. Bu ay yine indirimde. Dediğim gibi yeni çıkmış lekeleri aydınlatıyor. Yepyeni bir ürün. Bütün vücudun aydınlanmasını sağlayan vücut losyonu bu ay indirimde ve 250 milim sadece 25 lira olan bir ürün. Güneş sonrası kızaran yüz ve vücut için güneş sonrası krem. Bu da güneş kremi. Bu stick şeklinde olan güneş kremimiz. Cilt arındırıcısı Novage, biraz daha cildine önem verip yüksek performanslı ürünlerimiz. Bunu kullanıyorum, gece maskesi. Ertesi gün uyandığımda cildimin tazelendiğini hissediyorum. Novage cilt bakım bazımız var. Cilt bakım ürünlerinin daha çok faydalanmasını sağladığınız bir ürün ve temizleyici makyajı ve yüzü temizleyen Novage cilt Temizleyici yüz yağı. Hem güneş kremi olarak kullanabileceğiniz hem de gündüz kremi olarak kullanabileceğiniz bir ürün. Novage gündüz kremimiz bu ay indirimde. Çok kullandığımız ürünlerden çünkü ellerimizi yıkamaktan tahriş oldu. Fındık yağı içeriğiyle soft el ve tırnak kremleri, süt ve bal özlü içeriğiyle çok güzel kokusu olan, elinizi yıkasanız da nemliliği devam eden, elinizde bulunan sarımsak ve soğan kokusunu gideren Milk Honey kremimiz bu ay indirimde. Cilt bakımlarını ayrı bir videoda anlatacağım. Geçiyorum şu an. Çok soruldu. Aralık ayında da indirimdeydi. Çok canlı renklere, iddialı renklere sahip olup kalıcı kremsi bir bitiş sunan rujlarımız, yazın vazgeçilmeyen ürünlerinden rujlarımız bu ay indirimde. Çabuk kuruyan, çeşit çeşit renkleri olan ojelerimiz. Çift taraflı özelliğiyle çok rahat, ayrı ayrı iki kalem almaktansa tek kalemle hem siyah hem beyaz, mavi, yeşil gibi renklerle kullanabileceğiniz kalıcı göz kalemleri. Tarayan, besleyen, hacim veren, uzatan, tek tek ayıran ve ışıltı veren maskara bu ay 23 lira. Bunu ikisini kullanıyorum. Çok memnunum. En güzel özelliği topaklanma yapmadan kirpikleri çok güzel tarayıp uzatıyor. Temizleme jeli tonik olmadan gece gündüz kremi önermiyoruz. Yağlı ciltler için temizleme jeli tonik, kuru ciltler için temizleme sütü tonik ve normal karma ciltler için temizleme jeli tonik. Cilt bunları düzenli kullanımda yüzdeki siyah noktanın da giderildiğini göreceksiniz. Lavanta kolonyası son kez katalogda, lütfen kıymetini bilelim. Bitleri temizleyen, gelmesini önleyen, sinek ısırıklarını önleyen, halı ve koltuktaki kahve lekesini gideren, lavanta ütü suyuna, yeri sildiğimiz suya, çamaşır makinesine kullandığımızda ferahlatan kokusuyla evi mis gibi kokmasını sağlayan lavanta kolonyası bu ay indirimde %72 alkol içerir. Lütfen müşterilerini bulalım çünkü bu ay son kez katalogda ve çok uygun fiyatta 35 lira. Bir alan 3 alır eminim. Esmer erkeklere yakışan soğul, odunsu bir koku, bembeyaz tenli kadınlara ferah, nefes darlığı çeken insanların bile kullanabileceği Lucia yine bu ay indirimde. Şeftali özüyle büyük boy ve cildin pH dengesini koruyan, kaşıntı yapmayan duş jelimizde ciltteki ölü hücreleri arındıran, kan dolaşımını hızlandıran, uzun sapı sayesinde banyodaki kese olayını rahatlatan vücut fırçası.
Saçların dökülmesini önleyen, ayak tırnak mantarını iyileştiren, saçtaki kepeği gideren, yüzdeki sivilceyi arındıran, saymakla bitmeyen özelliğiyle eldeki egzamayı rahatlatan çay ağacı yağı bu ay indirimde, özellikle saç dökülmesini önlediği için çok rahatlıkla kullanıyoruz, öneriyoruz ve bu çay ağacı özlü şampuanımız bu ay indirimde, ikisini bir önerelim lütfen. Daha doğrusu ya çay ağacı yağlı özlü şampuanı önerelim ya da şampuanına çay ağacı dökmek için çay ağacı önerelim müşterilerimize. Çok severek kullandığım, ucu sayesinde, kalem şeklinde olması sayesinde likit eyeliner çekemeyenlere rahatlıkla çekmesini sağlayan eyeliner, suya dayanıklı ve normal olarak kullanım olarak son kez katalogda suya dayanıklı olanı ama bu benim 4 yıldır kullanmaktan vazgeçemediğim bir eyeliner. Çok severek kullanacağınızdan eminim. Gerçekten vazgeçemeyeceksiniz. Dün kuaförüm makyajın ne kadar güzel olmuş dedirttiği bir ve eyeliner'ın ne kadar çok güzel bir kuaförün bile fark edebileceği bir ürün. Kalem şeklinde olmasıyla kullanımı rahat olan kremsi göz farlarımız ve kataloğun son en mükemmel tekliflerinden parfüm koku içeriğiyle hem parfüm kokmasını sağlayan hem de ter kokusunu önleyen çok uygun fiyatta koku spreyli vücut spreylerimiz bu ay indirimde. Bolluk bereket dolu bir ay diliyorum.